Bu programı tavsiye edecek olsanız ilk kime tavsiye ederdiniz?
İlk önce patronlara tavsiye ederim. Yani ilk, ilk önce neden patronlara tavsiye ederim? E, çünkü Türkiye'de genelde e, baktığımızda e, e, aile şirketleri çoğunlukta. Fakat aile şirketlerinin kurumsallaşmış bir yapısı yok. Kurumsallaşma olmadığı gibi aile anayasaları yok. E, herhangi bir dışarıda tecrübe gerekmeden e, belli koltukları işgal eden e, arkadaşlar var. E, bir kere e, bence patron düzeyinde ilk önce hepimizin kendisini iyi yetiştirmesi lazım. Ve konuları iyi e, vakıf olması lazım ve hakim olması lazım ki e, arkadaşlara da profesyonellere de ona göre yön verebilsinler. Yönetim kurulunun e, üyeleri e, ve özellikle icra pozisyonunun başında olanların bu e, programa muhakkak muhakkak ilk olarak kendileri katılması ve daha sonra da arkadaşlarını yönlendirmeleri gerekir.
Benim gibi üst düzey çalışan tüm arkadaşlarıma tavsiye edeceğim ve ekiplerine, müzakerelere katılan bu şekilde C F O'lara, genel müdürlere ve yönetim kurulu üyelerine çok faydalı olacağını düşünüyorum. O arkadaşlarıma tavsiyede bulunacağım.
Başka sektörlerde de oldukça fazla arkadaşım var. Üniversiteden ve iş dünyasından. Burada ayrıca bir de çok önemli bir networking fırsatı var. O anlamda burada eğitimde olmayan firmalara mutlaka tavsiye edeceğim.
Programda özellikle e, strateji ekiplerinin, özellikle M and A e, süreçlerinde, bu satın alma süreçlerinde, joint venture işlerinde olacak arkadaşlara, özellikle bizim e, holdingde veya bu düzeyde e, bu tür arkadaşlara daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Yani herhalde pazarlık ettiğim satıcılara tavsiye ederdim. Çünkü bu üçüncü boyutu ancak beraber oluşturabiliriz. Tek başımıza bunu yapmak zor.
Şirket yönetim kurulu üyelerimiz ve başkanlarımıza da şiddetle tavsiye ederim.
E, ağırlıklı satın almacılar gibi gözükmekle beraber dediğim gibi e, birçok paydaşı olan bir şey, e, aslında müzakere birçok paydaşı olan bir süreç. Dolayısıyla e, birçok üst düzey yöneticinin de bu konuda e, eğitim almasının faydalı olacağını düşünüyorum. Spesifik bir kişiye yönelmemeli. E, bence C-level diye adlandırdığımız üst düzey yöneticilerin tamamının bu tarz eğitimleri alıp e, özellikle yönetim kurulu üyeleri, genel müdür, genel müdür yardımcısı seviyesindeki kişilerin katılımının faydalı olacağını düşünüyorum.
Bence bugünkü programdan bahsediyorsanız Bay Lax'ın programını bütün yöneticilerin, üst düzey yöneticilerin satış olsun, satın alma olsun, hukuk bölümleri olsun, finans bölümleri olsun katılmalarının faydalı olacağını düşünüyorum.
Ederdiniz?
Vallahi herkese ederim. Her kademeden yöneticiye lazım. İlla iş olarak da bakmamak lazım. İletişimin bir sanat olduğunu varsayıyorsak, e, dinamiklerini, iletişim sürecini, pazarlık, müzakere sürecini başka açılardan da görmek, bunun e, Bilimsel olduğu kadar da vakalarla da anlamayı kuvvetlendirmek. Farklı seviyelerde anlamak var. Bir taraftan bakıyorsunuz bilgi güçtür deniyor. Bu doğru. Ama bilgi bir de sınırlıyor. Bildiğiniz kadar anlıyorsunuz. Bu gibi e, imkanlarla bilgiyi artırıp daha üst bir anlama platformuna kavuşuyor. Tanıdığım herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür.